Amerikan borsalarında fırsat veren petrol ve yeraltı zenginlikleri arama firmalarından bahsedeceğim. Şimdi dönem dönem bu tip firmaların bazıları hakkında haberler çıkıyor. Örneğin diyorlar ki şu firma Marine Peat Rotary Trust yeni bir petrol anlaşması yaptı. Petrol sahasından misal veriyorum şu an 100x'lik bir petrol çıkartıyorsa yeni petrol sahalarından 500x'lik petrol çıkartacak ve satacak, devlet garantili falan diye bir haber çıkıyor. Ve bir anda bu hisse senetlerinin fiyatları fırlıyor. 2 ila 10 kat arasında değişiyor bu fırlama. Sonrasında da bu haber yalanlanıyor ve tekrar eski yerine geliyor. Burada parantez açarsak %10'u için bu haberler yalanlanmıyor ve gerçekleşiyor ve o değerlerde devam ediyor firmalar. %10 için. Ama %90 için bu gerçekleşmiyor ve o arada satarsanız %100 kar etmiş oluyorsunuz. Örneğin ben bu firmayı 250 adet 3.8 dolardan almışım. Sonra da 100 adet 4.3 dolardan almışım. Bunu neden aldım? Temettüleri için almıştım. Mevcutta zaten düzenli temettü veren bir firma. Son Rusya gerginliğinden sonra bu petrol firmalarının petrol çıkartması, dağıtımı arttığı için, yani Amerikan firmalarının aktiviteleri arttığı için bu firmaların değerleri arttı. Sonra ne oldu? Bir anda şurada bir haber çıkıp değeri 5.65 dolara çıktı. Yani %50 civarında artmış oldu. Ben de sattım. Fiyatına da bakarsak nasıl değişmiş bunun fiyatı? Kaça kadar gitmiş? 4.63'e düşmüş an itibariyle de son 5 yıla bakarsak gördüğünüz gibi bir anda böyle fırlayıp kaça kadar gelmiş? 13'e kadar gelmiş. Pardon, bu 2022. Aynen şuraya bakacağız. 5.38'e gelmiş. Ben kaçtan satmışım? Zirve 5.65'ten ben nasıl satmışım ya 5.38. Neyse, herhalde buralarda bir yerde gözüktü 5.65. Sonra da bu haber yalanlandı ve eski fiyatına geri döndü. Tamam. Yani bir kolpa salıyorlar. Bu firma gitti petrol buldu diye. Burada da büyük ihtimalle ona benzer bir kolpa salınmıştır. 13 dolara kadar gitmiş fiyatı. 40 dolara kadar gitmişliği de var zamanında. Dolayısıyla dediğim gibi bunların peşinden gideceksiniz. Haberleri takip edeceksiniz. Güzel kar fırsatı sunuyor. Başka vardı. Rig vardı zannedersem. Onu da bir göstereyim.
Yani ben çok büyük bir kısmı benim teknoloji firmalarında ama bunları da hobi olarak maksat elimiz alışsın diye yapabilirsiniz. Rig'i de aynı şekilde yapmışım zannedersem. 3.98'den almışım, 5.92'den satmışım. Burada da aynı şey olmuştu. Yine bir kolpa salındı. Şöyle olacak, böyle olacak diye. Fiyat 2'ye fırladı. Sonrasında da sattık. Şu anda da fiyatı çok düşük zannedersem. Rig'e bakalım. Bunlar zannedersem kontraktörler. Petrol çıkartmak için anlaşma yapıyorlar bir yerde. Yani 150 dolardan düşmüş. Şuraya bak. Hepsine bakarsak, 5 yıla bakarsak bir ara 8 dolara kadar çıkmış. Bunu ben niye almışım? Herhalde tekrar 100 dolara falan çıkar diye almışım. Zaten az bir şey almışımdır. Aynen 59 dolarlık almışım. 29 dolarlığını yüksek karla satmışım. Geri kalanı da duruyor. Tekrar böyle bir şey yapar diye. Hobi olarak ya olursa diyerek riske atabileceğiniz bir para varsa Amerika'daki petrol, doğalgaz arama şirketlerine yatırım yapıp 2 katına, 3 katına satıp sonrasında da çıkarak kar yapabilirsiniz. Tutturursanız, yani o dediğim gibi o 10 haberden bir tanesi doğru oluyor. Tutturursanız şöyle bir kar yapma ihtimaliniz de var. Yani baktığınız zaman bayağı iyi bir kar. 27 dolardan 178 dolara kadar gitmiş bu firma. Uğraşmaya değer mi? Eğer şeyse değmez. Başka teknoloji firmalarından iyi alsat yapıyorsanız bunlara bakmaya değmez. Başka bir cephe açmaya değmez. Benim zamanım olduğu için başka cephelerde de savaşabiliyoruz. Ve az bir miktar, yani varlığımın %0,5'i falan bile değil bunlar. Alıp hem diversification yapma açısından da güzel oluyor. Temettü verenleri de var. O diğeri şu temettü veren bir firma. Yani mevcutta şey var. Petrol, doğalgaz sahaları var. Buralarda operasyon yaptığı için %8 temettü veriyor. Gördüğünüz gibi Bu temettüsü için tutulur ama rig dediğim gibi riskliydi mesela. Temettüde vermediği için tutulmaz. Yani doğru hamle rig'i hepsini satmaktı. %50 karla veya %100 karla hepsini satmaktı. Ben büyük ihtimalle %50 ile yarısını sattım. %100'de kalanını satarım diye düşündüm de emir gerçekleşmedi diye düşünüyorum. Ancak şunu temettü de veriyor. Tabii bunlara yatırım yapmak için mutlaka SPL 3 lisans olan kişilerden destek alın. Yani ben biraz yüzeysel bakıyorum bu olaya. Zaten mevcut doğalgaz, petrol ve yeraltı zenginlikleri sahaları var elinde. Onlardan da çıkartıyor ve satıyor. Temettü olarak da dağıtıyor. Ben o yüzden aldım zaten. Ayrıyeten yeni anlaşma haberleri çıktı. Arttı. Sattım. Sonra tekrar aldım. Değil mi? Evet. 5.65'ten satıp 4.64'ten geri aldık. Tamam mı? Bunu bahsetmek istemiştim. Yani petrol ve doğalgaz firmalarını da yatırım yapmayı düşünüyorsunuz. Bu haberleri takip ediyorsanız finans sitelerinden. Sağdan soldan duyumlarınız varsa Investing'de falan. Bunların içerisinde doğru çıkanlar oluyor. Arada da haber salıp, kolpa salıp fiyatı yükseltip satıp çıkıyorlar. Yükselmiş bir şeye kesinlikle girmeyin. Ama düşük olan ve anlaşma haberi gelenlerin arasından yükselenler oluyor. Bu videoların devamını istiyorsanız, yani Amerikan borsalarında farklı şirketlere nasıl yatırım yaptığımı, neyi düşündüğümü, neye nasıl baktığımı öğrenmek istiyorsanız bu videoya like atın. Arkadaşlarınıza like attırın. Yorumlara konuyla alakalı yorumlar yazın. İçerikle alakalı yorumlar yazın. Örneğin petrol firmalarına ben de yatırım yapmayı düşünüyordum. Çok iyi oldu bu video falan gibi. Yorum yazın. YouTube artık içerikle yorumu eşleştiriyor. Onun dışında da çok az beğeni, yorum, destek olduğu için motivasyonum düşüyor arkadaşlar. Bu işi tabii ben para için yapmıyorum, hobi için yapıyorum ama istifade eden kimse yoksa da yapmanın bir motivasyonu yok yani. Ne yapalım? Soyunalım mı? Soyunup mu video çekelim? Bunu mu istiyorsunuz yani? Size fake bir hormon mu salgılatalım? Yani ben de biliyorum dandun diye müzikli müzikli videolar çekip size fake dopamin salgılatmayı istemiyorum. Ben fake bir şey salgılatmak istemiyorum yani. Ne yapalım yani? Bunu mu istiyorsunuz yani? Şey yapalım. Yatta mı video çekelim? Manken mi çağıralım? Ne istiyorsunuz? Doğru düzgün anlatıyoruz işte. Burada babanızın anlatmayacağı şeyi anlatıyoruz. İnsan bir like bile atmıyorsunuz yani. Sonra niye video çekmiyor? Çekmeyiz tabii abi. Motivasyon yok, bir şey yok. Her neyse. İzlediyseniz teşekkür ederim.